Herkese merhaba arkadaşlar, ben Bekir. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Kuvvet ve hareket konusunu bitirdik arkadaşlar. Şimdi bu konuyla ilgili örnek soru çözümleri, kavrama soru çözümleri yapacağız. Çok güzel sorular hazırladım sizin için. Şimdi hazırsanız hemen başlayalım. Birinci soruda şöyle sorulmuş arkadaşlar. Bir hareketli on saniye süreyle doğrusal yörünge üzerinde önce kuzeye doğru otuz metre hareket edip sonra da yine doğrusal yörüngede doğuya doğru kırk metre hareket ediyor. Bu hareketlinin hızının ve süratinin büyüklüğü nedir diye sorulmuş arkadaşlar. Hız ve sürat konusunda bahsetmiştik. Hız ve sürat arasındaki farkı birisinde ne alıyorduk arkadaşlar? Hızda yer değiştirme, süratte de alınan yolu alıyorduk arkadaşlar. Hemen yazalım. Hızda delta V eşittir yer değiştirme delta X bölü delta T idi. Arkadaşlar süratte neydi? V eşittir X bölü T. Şimdi bu arkadaşa bakalım. Önce kuzeye doğru yer yön kavramlarını hatırlatmak için şöyle yazabiliriz. Doğu, kuzey, kuzey, güney ve batı arkadaşlar bu yönde. Batı. Şimdi bu arkadaş otuz metre kuzeye doğru gitmiş. Şöyle kuzey, kuzeye doğru otuz metre yazalım. Sonra yine doğrusal yörüngede doğuya doğru hareket etmiş. Sonra da doğuya doğru kırk metre gitmiş arkadaşlar. kırk metre. Peki bunun alınan yol nedir? Alınan yol kırk artı kırk artı otuz yetmiş metre. Alınan yol. Peki yer değiştirme nedir? Ya başlangıç noktası bakın burası. Son noktası da bu çizdiğim nokta. Yer, yer değiştirmesi ikisinin arasındaki en kısa mesafeydi. Çiziyorum arkadaşlar. İşte bu çizdiğim yerde yer değiştirmesidir. Yer değiştirmesi kaç metredir? otuz, kırk ise burası da nedir? üç, dört, beş üçgeninden elli metredir arkadaşlar yer değiştirmesi. Şuraya yazalım. elli metrede yer değiştirme. Peki şimdi sorumuza gelelim tekrar. Hemen hızı bulalım. Delta V Eşittir. Yer değiştirmeyi elli bulduk. elli. Saniyesi kaç? on saniye diyor. on böler elli bölü on, beş metre bölü saniye hızını buluruz arkadaşlar. Hızı. Hemen e, süratini bulalım. V eşittir x bölü t'den alınan yol nedir? yetmiş. yetmiş bölü on saniyede gidiyor. ondan yedi metre bölü saniyede ne yapar arkadaşlar? Sürat olarak buluruz. Hemen bir sonraki soruya geçiyorum. Bir koşucu düşey kesiti verilen yolun K noktasından koşmaya başlıyor. K noktası burası arkadaşlar. K noktasından koşmaya başlıyor. O merkezli L M çembersel kısmını dolanarak N noktasına geliyor. Bu koşucunun yer değiştirmesinin büyüklüğü kat ettiği yolun kaç katıdır? Yer değiştirme ve alınan yolu soruyor arkadaşlar bize. Bakın yer değiştirme nedir? K ve N arasındaki en kısa yol demiştik burası. Şimdi biz burayı delta X olarak yazalım. Alınan yol, alınan yolu bulalım arkadaşlar. Alınan yolda çembersel yörüngenin üçte birini gitmiş. Çemberin çevresini nasıl buluyorduk arkadaşlar? iki pi r'ydi. Çevren, çemberin çevresi. Ama onun dörtte üçü dolanılmış. O zaman iki pi r çarpı üç bölü dört yaparız arkadaşlar. Artı R, K ile R, K ile L arasında bir R gitmiş. Artı R artı bir de M ile N ara, arasında bir R gitmiş. Artı R. Buradan arkadaşlar altı pi'yi de ne demiş? üç alın demiş. Şimdi pi'yi de üç alırsak iki kere üç altı. üç ile çarpın on sekiz. on sekiz R bölü dört artı iki R. Buradan arkadaşlar sekiz R on sekiz ile toplarsak yirmi altı R. dörde bölünmez. Ne yaparız? ikiye böleriz. on üç R bölü iki olarak buluruz arkadaşlar. Alınan yol. Alınan yolu. Peki şimdi biz yer değiştirmeyi bulabilir miyiz? Yer değiştirmeyi de buluruz. Bakın arkadaşlar şuradan bir iki R gidilmiş. Şuradan da bir iki R gidilmiş. iki R. Şimdi burası ne olur arkadaşlar? Hemen Pisagor'dan şurası doksan derece. Delta x'in karesi eşittir iki R'nin karesi artı iki R'nin karesi.
Delta x'in karesi eşittir dört r kare. dört r kare daha sekiz r kare yaparlar yapar arkadaşlar. Delta x eşittir. Kök içine alırsak iki tarafı da şunlar götürür. Bununla bu gider. sekiz iki kök iki olarak çıkar. iki kök iki r olarak buluruz arkadaşlar. Bu da nedir? Yer değiştirme. Şimdi bunları bulduk. Ne diyor? Kat ettiği yolun kaç katıdır? Bunların ikisini oranlayacağız demek ki arkadaşlar. iki kök iki r bölü on üç r bölü iki arkadaşlar. Şimdi iki kök iki r'yi aynen yazalım. Bunu da ters çevirip çarpalım. iki bölü on üç r. R'ler sadeleşir. Buradan arkadaşlar dört kök iki bölü on üç olarak buluruz sorunun cevabını. Doğrusal yolda V ve dört V büyüklüğündeki hızlarla hareket eden K ve L araçları, K ve L araçları arkadaşlar başlangıçtaki konumları şekildeki gibidir. Yani L aracı K aracının tam arkasında bulunuyor. L aracı K aracını T anında geçtiğine göre K aracının konumu ne olur diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi T zaman sonra T zaman sonra L aracı şu noktaya geliyor arkadaşlar. Şimdi bu noktaya geldi. Buradaki alınan mesafe nedir? L artı sekiz L. Değil mi? L artı sekiz L. Ancak L aracı giderken K aracı da gidiyor aynı zamanda. Bunun için nasıl yaparız? Aradaki farkı alırız demiştik arkadaşlar. Şimdi L aracı dört V ile gidiyorsa K aracının hızını çıkartırız bundan. V'yi çıkartırız. üç V hız farkı. Hız farkını alırız arkadaşlar. Şimdi bu üç V hızla ne kadar yol gitmiş? L artı sekiz L dokuz L. Şöyle yazabiliriz arkadaşlar bunu. Şimdi üç V hızla L artı sekiz dokuz L yol aldıysa şu K aracı V hızıyla V hızıyla ne kadar yol alır diyebiliriz arkadaşlar. X'in ne kadar yol aldığına bakalım. Buradan arkadaşlar X eşittir dokuz L çarpı V bölü üç V olur arkadaşlar. Şimdi bu V'ler gider. üç ile dokuzu sadeleştirirsek üç L olur. üç L yol almış olur arkadaşlar. K aracı üç L yol alacak. üç L yol alır.
üç L yol alırsa nereye gelir arkadaşlar? Şimdi şu noktaya x dersek x'in x'in arkadaşlar sekiz L'yi çıkartalım. X'ten beş L x x'ten yani x noktasından x noktasından x noktasından beş L eksi yönde. Yani arkadaşlar buraya batı, buraya da doğu dersek x'ten beş L doğuda olur arkadaşlar konumu. Geçiyorum arkadaşlar bir başka soruya. Sürtünme katsayısının sıfır virgül bir olduğu yüzeyde beş kilogram kütleli cisme yirmi beş Newton'luk kuvvet uygulanıyor. Başlangıçta durmakta olan cisim beş saniye sonra kaç metre yol almış olur? Şimdi arkadaşlar hemen yazalım. F sürtünme eşittir K çarpı N. Peki N kaç? M çarpı G'ydi. beş çarpı on alırsak G eşittir on alınız. beş çarpı ondan elli arkadaşlar. Tepki nedir o zaman? elli Newton'dur. F sürtünme eşittir. Sürtünme katsayısı sıfır virgül bir çarpı elli. Buradan da F sürtünme kaç çıkar arkadaşlar? beş çıkar. Şimdi F sürtünme bakın şurada bir F sürtünme var. Bu da beş Newton. Şurada F çekme kuvveti de yirmi beş Newton. F net nedir o zaman arkadaşlar? F net eşittir yirmi beş eksi beş eşittir. O da neydi arkadaşlar? M A'ydı. Şunu unutmayacağız. F, F net eşittir M A. Peki F net ne? yirmi beşten beş çıktı. yirmi eşittir. Kütle ne? beş kilogram demiş. beş çarpı A'nın ivme ne arkadaşlar? İvmeyi bilmiyorum. İvmeyi bulacağım. Buradan arkadaşlar yirmi bölü beş A eşittir. A eşittir dört metre bölü saniye kare olarak bulunur arkadaşlar ivmesi. Bize kaç metre yol alır demiş. Durmaktaymış bu cisim. Hemen ivme şuraya arkadaşlar ivme zaman grafiğini çizelim. A T grafiği. İvmesi beşmiş arkadaşlar. beş. Saniyesi de kaç saniye? beş saniye. Şuradaki alan bakın. Buradaki alan bize neyi veriyordu?
Hızı veriyor muydu? Son hız. beş çarpı beş yirmi beş metre bölü saniye hızı olur arkadaşlar. Sonra biz gelelim şuraya. Buraya da bir hız zaman grafiği çizelim. V T grafiği. Nedir arkadaşlar? Hızı beş ivmeyle arttığına göre hızlanan hareket mevcut. Hızlanan harekette son hızı kaç? yirmi beş. Saniyesi nedir? beş saniye. Şuradaki alan, buradaki alan bize neyi veriyordu? Hatırlayalım arkadaşlar. A X'i şuraya yazalım. A X'i yazalım. V'den X'e gidiyorsak alan değil miydi? Alan bize neyi veriyordu? Yolu veriyordu. Burası kaç? yirmi beş. Burası beş. Arkadaşlar düzeltiyorum. Bakın. Burada ivme dört almamız gerekiyordu. Şurası dört arkadaşlar. dört kere beş yirmi yapar. Hız yirmi. Buraya gelelim. Hızı yirmi olarak alacağız. Burası nedir? yirmi çarpı beş. yirmi çarpı beş alan üçgenin alanı olduğu için iki, on, elli metre olur mu arkadaşlar? Bize alandan alınan yol. elli metre olarak da sonucumuzu buluruz arkadaşlar. Arkadaşlar kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.